Merhaba millet, Ege'yle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Stad yapmaya devam ediyoruz bu bölümde. Öncelikle kaleleri düzelteceğim. Şimdi sorun şu ki kaleler ee, biraz fazla alçak kalmışlardı. Yani aslında kale iki buçuk metre yükseklikte ama benimkiler iki metre yükseklikte oldu. iki buçuk yapacağım bunu. Nasıl yapacağım? Bildiğiniz gibi normalde bu yarım blokları yukarı doğru bakarak koysam bile böyle aşağı tarafa koyuyor. Ama yeni getirilen bir yenilik sayesinde tıpkı merdivenler gibi e, yukarı bakarak koyduğumda üst tarafa koyuyor. Bunu yaptığımda da e, boyut olarak daha doğru bir kale vermiş oluyor bana. Nereye gitti onlar? Şöyle de bağlansınlar. Neyse, evet, boyut olarak daha doğru oldu. Tabii ki bazılarınız diyor işte fence kullansana diye ama o zaman da üst direkle yan direkler arasında görüntü farkı çok saçma gözüküyor. Yani şununla şöyle <laughs> göstereyim. Şununla bu bir mi şimdi? Yani saçma sapan bir görüntü oluşuyor. O yüzden bu e, biraz daha benim gözüme hoş geliyor. Bu tarafı da yapacağız. Ee, ondan sonra da henüz tam nasıl yapacağıma karar vermemiş de olsam ee, şu benchleri yapacağız. Bench dediğim e, yedek kulübesi. Evet. Şunları koyalım. Ve oldu. Şimdi yedek kulübelerini şöyle bir yere koymak istiyorum. Buradan çıkış olacak. Herhalde burası yeter çıkmalarına. Ya da birer tane daha mı uzatsak? Hmm, bu kadarı yeterli.
Tabii ki böyle yapmayacağım. Geçici olarak bunu koyuyorum. Yani buradan futbolcunun sahaya çıktığı alan olacak. Koridor yani. Çok geniş bile oldu sanki ama şöyle yapsam bu sefer de fazla dar oluyor. Yok, böyle iyi. Ee, ondan sonra buradan bir, iki, üç, dördüncü hizada başlasın yedek kulübeleri. bir, iki, üç, dört. Buradan başlayacak yedek kulübelerimiz ama nasıl başlayacak işte o kısım biraz, e, soru işareti olarak duruyor hala. Onu ben biraz düşüneyim, ondan sonra biraz deneme yapayım, daha sonra e, devam ederiz videoya. Evet, ilk soyunma ay, odası diyorum şeyini, e, kabini hallettim. Kabin diyorum ya, of, yedek kulübesini. Hiç Türkçesini kullanmadığım için kelimenin bilmiyorum. Hep futbol oyunlarında İngilizce kullanmaya alışınca. Neyse, e, şu yanları kilden yapmaya karar verdim. Çünkü daha o kırmızımsı toprak pist rengini daha iyi veriyor bence kahverengi yüne göre. E, o yüzden bunu kullanayım dedim. İnşallah stat bittiğinde biraz daha güzel görünüyor olur. E, yedek kulübemiz böyle. Bayağı çirkin oluyor aslında ama e, daha iyisini yapamıyorum. Yani elimizdeki malzemelerle böyle bir şey düşünebildim. Sonuçta bunun yarım blok olmadığı için üstünü kapatamıyorum siyah bir şeyle. Böyle yapmam gerekti. Yani diğer renklerde çok kötü duruyordu üstünü kapatırken. Şöyle göstereyim hemen. Burayı siyah yünle kapladım, önünü biraz şey olsun diye. Hatta bir adım daha ileri çıkarabiliriz bunları. Evet, şimdi menajerin koltuğu, asistan menajerlerin koltukları ve yedi tane de yedek oyuncunun koltuğu. Yani şöyle oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, bir. Böyle kuruyoruz. Ee, daha sonra oyunumuz kasmazsa daha güzel bir şekilde yapacağız.
Evet, şimdi de nerede bakalım onlar? Neredesin? Neredesin? Buradasın. Kaçamazsın bir yere. Evet. Aynen bu şekilde kapatıyoruz. Sonra buraları da böyle yaptık mı? Olacak. Evet. İşte böyle. Ee, yedek kulübelerimizi bu şekilde yaptık. Şimdi hangi materyalden yapsam acaba yanındaki duvarları? Vallahi bu soru zor bir soru işte. Bunu birazcık düşüneyim. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Biraz Old Trafford'dan esinlenmiş olarak. Old Trafford neresi dersiniz bilmeyenler için Manchester United'ın stadyumu. Ee, şöyle bir adım daha çıkartalım. Bu daha bayağı bir gidecek zaten arkalara kadar da. Ee, şimdilik evet. Futbolcular buradan iki sıra halinde ups koşarak sahaya çıkacaklar. Diyeceğim biraz daha mı yüksek yapsaydım? Çok alçak oldu sanki.
Evet, bu şekilde yapacağım. Siz de buraları atlayabilirsiniz. Gerçi videoyu çok uzun tut- tutmayacağım için buraları hani biraz buralarla oynayıp daha sonra bitireceğim videoyu. Çünkü tribünlere başlamak uzun sürecek ve tribünlere uzunca bir zaman ayıracağımız için e, şu anda da başlamayacağım tribünlere zaten. Bu birazcık beklesin diye düşündüm. İki sıra daha çekeceğim bunu. Yani niye şimdilik sadece iki sıra çekiyorum? Tabii ki arkaya kadar uz- uzayacak bu soyunma odası şey koridoru. Ama ee, şöyle ki şöyle yapsam olur mu acaba diye düşündüm ama yok yok, tam kapalı daha iyi yine ya. Ee, tribünler sola sağa devam ederken burada şeyleri burada devam etmeyecek ve bunun arkasından bir sonraki kat e, devam ediyor olacak. O yüzden böyle bir şey yaptım ki buraya kadar da zaten tribün tam adam gibi başlıyor olmayacak. Şöyle yapalım. Ee, bir hop. Birer sıra daha arttırıyorum burayı. Set clay. Şimdi halledeyim, bitince devam ettireyim videoyu. Şimdi biraz genişlettim kil tabakasını çünkü e, direkt buradan başlatmak istemedim. Hatta bir adım bile daha geriye bile çekilebilir. Evet, bir adım daha geriye çekeyim. Ondan sonra tribün buradan başlasın. Bu hizadan başlasın. Çünkü biraz şey oluyor, dengesiz oluyor. Bunun tam arkasında başlaması saçma olacaktı. Ee, biraz daha düzelteyim buraları. Ondan sonra devam ettireyim videoyu. Evet, e, duvar kısmını, içerideki en azından duvar kısmını e, gri yünden yapmaya karar verdim. Light gray wool denedim ama rengi çok kötü duruyordu. Yani texture'ı çok kötü duruyordu daha doğrusu. White wool hani çok beyaz olur zaten. Stone da kötü durdu. O yüzden en iyisi bu oldu. Bunun biraz daha açık bir tonunu tercih ederdim aslında. Hani belki Misas Texture Pack kullanıyorsanız e, orada Light Grey Wool böyle simli gibi saçma sapan bir görüntüye sahip değil de düzgün bir e, görüntüye sahipse Deneyebilirsiniz onu da kullanmayı. Üçer tane dışarı doğru bıraktım. Burada da üçer tane bıraktım. Ee, niye böyle üçer tane bıraktım? Çok güzel bir soru. İyi ki sordunuz bu soruyu. Ee, şimdi şöyle olacak. Burası daha alçak olacak. Bunu sonuna kadar bir götüreyim. Ee, orası alçak tribün. Ay yüksek tribün. Biraz yüksekte başlıyor. Önündeki soyunma odaları falan olduğu için. Ay soyunma odası diyorum hala ya. Of. Önünde yedek kulübeleri olduğu için. Şimdi normal tribün buradan başlayacak. Bur- burası ve şunun üst kısmı komple şeref tribünü olacak. Hani futbolculara en yakın şeref tribünü oturur gibi bir mantıkla. Ee, aslında mesela Samiyen'de arkası şey değil diyeceğim. Öyleydi işte mesela şeref tribünüydü futbolcunun arkası. Onun üst katı da e, numaralıydı yanlış hatırlamıyorsam eğer. E, bu şekilde tribüne de başlamış oluyoruz. Evet, biraz az önce kestim, fark etmişsinizdir. Aa, yanlış kullandım, bir dakika, bunu yapmayacaktım. Onun yerine şöyle bir şey kullanacaktım bu sefer. Ee, bunu bir kullanmayı deneyeceğim, bakalım nasıl duracak diye. Kötü durdu be. Pek şey durmadı. Ee, umduğum gibi durmadı. O yüzden yine bildiğimden şaşmayayım ben. Keşke şunun teklisi olsa, alt tarafı olmayanı olsa. O zaman daha güzel görünürdü. Neyse. Bununla da idare edeceğiz artık. Şimdi şöyle yapalım. Bir, iki, set, wool, gray. Evet. Oldu. Oldu.
Şimdi şöyle başlayabiliriz. Bunları aralıklı koyuyorum çünkü biliyorsunuz şeref tribünü, e, rahat olma özelliği vardır. Birer tane daha o zaman çıkartalım bu taraftan başlayarak gideceğimize göre. Ya da yok, bir dakika şöyle yaparız. As. Of. Evet. Bu şekilde gidecek. Ee, geliş nereden olsun? Geliş tam buradan olsun. O zaman bunun arkasına böyle mi yapalım? Öbür türlü daha iyiydi ya. Böyle doğal görüntü olur. Evet, şeref tribünümüz böyle olacak. Ee, başka nasıl bir şekil yapabiliriz buraya diye düşünüyorum. Yani şuraya bir şundan bundan daha dar bir, daha doğrusu daha kısa bir şey olsa hani böyle bir sehpa gibi bir şey yapılabilirdi ama olmuyor. Bu da aslında çok da kötü durmadı ya, böyle yapalım. Evet. Bu iyi böyle. Bunu sevdim. Ee, şu kısmı da yapacağız. Bir seçmede sorun çıkartıyor bazen. Sinir oluyorum. Evet. Ee, aynı şekilde bunu devam ettireceğiz buradan. Bunu beğenmedim. Şöyle bir şey yaparsak belki olur.
Aman. Olmuyor, olmuyor. Böyle olmuyor. Gerildim. Bir de şunu deneyelim. Ya da peki. O zaman şöyle yapıyorum. Evet. Şöyle her bloğun yarımı olsa her şey çok güzel olacak. Hayat ne kadar güzel olacak ama işte uyuzlar yapmıyorlar. Bu çıkış kısmı çünkü zor oluyor. Evet. Şimdilik e, böyle bir görüntüsü var. Şeref tribünümüzün başlangıcı böyle. E, bunun arka sırasından devam edecek. Yani şöyle olacak. Hmm, bunu da çekelim. Heh. Buradan şuraya doğru devam edecek ve üst taraftan yine devam edecek. Hatta bu tam ortasından da e, girişler olur. Ana kat olur. Oradan yana doğru gelirler. Bir kısım oturma yeri orada olur. Ortada da olur. Biraz da böyle burada oturur işte. Daha sonra ana tribünleri kırmızı yapmayı planlıyorum. Ee, öyle işte. Bu daha geriye doğru gidecek. O geriye doğru gidişlerin tamamını çekmeyeceğim ama bir dahaki bölüm birazcık çekebilirim çünkü şeref tribünü önemli. Niye? Bu arka tarafı buranın şey olacak. Soyunma odaları olacak burada. Soyunma odaları, hakem odası falan olacak. E, tabii öbür taraflarında da koridorlar falan yapacağız. Onları da göstereceğim ama onun dışında her tribünün tek tek yapışım ve katları göstermeyeceğim. Mesela şu yan tarafı yapıs- yapışımı göstermeyeceğim bir kere. Onu kendiniz düşünürsünüz artık nasıl yapıldığını.
Evet, ilk etapta e, stadımız böyle. Şu görüntü... Öf. Weather, rain. Ee, şuradan bakınca yamuk bir görüntü olsun istemedim. Bunun arkasını da başka bir malzemeyle kaplayacağım ama henüz karar vermiş değilim neye kaplayacağımı. Stadımızın başlangıç görüntüsü böyle arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.